Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni ve çok güçlü bir stratejiyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü stratejimizin adı Gann Reverse arkadaşlar. Gann Reverse stratejisiyle marketin geri dönüş noktalarını bulacağız. Bu strateji gerçekten çok basit ama olağanüstü güçlü bir strateji ve marketin geri dönüş bölgelerini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Gann Box'ı kullanacağız ve bu bölgeleri bulacağız. Bu strateji nasıl çalışıyor? Öncelikle şematiğini size göstermek istiyorum ve daha sonra grafikte örneklerini de hep birlikte göreceğiz. Videonun başında şunu söylemem gerekiyor ki bu stratejiyi istediğiniz bütün time frame'lerde kullanabilirsiniz. Çünkü bu strateji şematiğe bağlı ve time frame'e bağlı değil. Tamam mı? Onun için bütün time frame'lerde kullanabilirsiniz. Sadece nasıl kullanmanız gerektiğini çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bakın dostlarım, bizim fiyatımız mesela aşağı doğru geldiği zaman öncelikle long işlemleri için nasıl işlem yapacaksınız onu anlatmak istiyorum. Bakın fiyat aşağı gelecek, tamam mı? Bu düzeltmesi bizim için çok önemli arkadaşlar. Eğer fiyatın bu düzeltmesi bir önceki dalganın yarısına kadar gelmezse, bakın bu düzeltmenin çok olmaması lazım. Eğer yarıdan aşağıya kadar düzeltme yaparsa, bakın buranın neresi olursa olsun önemli değil. Sadece yarıyı geçmesin, tamam mı? Bu dalganın ortasını bulun. Bu düzeltme bu ortayı geçmemesi lazım, tamam mı? Buralarda nerede olursa olsun fark etmez. Eğer bu ortalamadan aşağı olursa ve daha sonra aşağı doğru gelirse ve burayı kırarsa ve bu dipi kırarsa biz bu bölgeyi bulacağız. Ama nasıl? Bakın Gann Box'ı alın. Bakın buradan Gann Box, tamam mı? Bakın öncelikle ayarlarını bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Bütün tuşları kapatın, görüyor musunuz? Ben hepsini kapattım. Burada da bunu kapatın. Sadece bu açık kalsın ve sadece 4 tane çizgim var. Bakın 0, 1, 3,5 ve 3. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın 0, 1, 3 ve 3,5. Bunlar açık kalsın. Evet. Şimdi Gann Box'ı alacağım arkadaşlar. Bakın. Bu düzeltmenin bittiği yere koyacağım. Daha sonra bu düzeltmenin başladığı yere kadar. Bakın bana verdiği bu bölge benim için marketin dönüm noktası olacak arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle fiyat buradan geri dönecek. Bakın bu şekilde burada işleme girebiliriz. Tabi eğer burada uyumsuzluk falan görürsek de işlemimizin başarı ihtimali çok çok daha artacak dostlarım.
Burada da aynı şekilde fiyat bu şekilde yükseliyor. Eğer bunun düzeltmesi bunun ortasını geçmezse ve bunun %50'sini geçmeden yukarı doğru dönüp de bu tepeyi kırarsa yine tekrar Gann Box'ı alıyorum. İlk çizgiyi düzeltmenin bittiği yere koyuyorum. İkinci çizgiyi de düzeltmenin başladığı yere bu şekilde. Bu bölgeyi benim için veriyor. Bakın bu bölge 3 ile 3,5 arasını bu şekilde benim için veriyor. Burada ben short işlemine girebilirim arkadaşlar. Burası benim için marketin dönüş noktası. Ama nasıl işleme gireceğiz arkadaşlar? Bakın o da çok basit. Biz her zaman bu bölgenin tam ortasında işleme gireceğiz. Stop'u bunun arkasına koyacağız. Ve riske karşı varlığı da arkadaşlar bakın 3 olarak bile ayarlayabiliriz. Bakın bu strateji öyle bir strateji ki hem başarı oranı çok yüksek hem de riske karşı reward'ı çok yüksek. Yani bir zarar etmeye karşı 3 misli kazanıyoruz. Yani eğer 10 tane işlemden 10 tane işlemden 4 tanesi tutarsa, 6 tanesi stop olursa bile biz yine kârdayız arkadaşlar. Öyle güçlü bir strateji. Burada da tekrar bu bölgenin ortasında long işleme giriyorum bu sefer. Stop bunun arkası ve riske karşı reward'ı da 3 olarak bu şekilde ayarlayabilirim. Bu Gann Reverse stratejisinin şematiğiydi. Şimdi grafikte örnekleri sizin için göstereceğim. Bakın dostlarım, Ethereum'da günlük time frame'deyim. Dediğim gibi hangi time frame olduğu hiç fark etmez. Bakın burada benim bir dalgam var ve gördüğünüz gibi bunun bir düzeltmesi olmuş. Bunun bu düzeltmesi bunun ortasını aşağı doğru geçmemiş. Gördüğünüz gibi bu düzeltme bunun yarısı neredeyse. Yarısından belki biraz daha az. Şimdi böyle olduğu zaman ne yapmanız gerekiyor? Bakın Gann Box'ı alıyorum. Arkadaşlar dikkatli olun bakın. Grafiğiniz logaritmalı olmaması lazım. Eğer logaritmalı olursa long işlemlerinde Gann Box'ı doğru çekemezsiniz. Grafiği logaritmalı halden çıkartın ve normal hale getirin ve bu stratejiyi uygulayın. Şimdi ben Gann Box'ı alıyorum. Bu düzeltmenin bakın bittiği yerden başladığı yere kadar çekiyorum. Evet bakın bittiği yer, başladığı yer. Bu bölgeyi benim için verdi. Gördüğünüz gibi bu bölgeyi çektim. Bunun tam ortasında işleme giriyorum. Bakın bunun tam ortasında işleme giriyorum. Stop bu bölgenin arkası, riski karşı reward'ı da 3 olarak ayarlayabilirsiniz. Bu kadar basit ve bu kadar güzel bir strateji. Yani Ethereum'un buradan düşeceğini bu stratejiyle de anlayabilirdik dostlarım.
Bakın tekrar burada öncelikle bu küçük örneği göstereyim. Bakın bizim fiyatımız burada yükselmiş ve bu şekilde bir düzeltme yapmış. Ve daha sonra bu düzeltme yukarı doğru gitmiş ve bu tepeyi kırmış. Bunu kırdığı anda ben bakıyorum. Evet, bu düzeltme bunun ortasından daha az. Burada benim stratejim devreye giriyor. Hemen Gann Box'ı alıyorum. Bunun bittiği yerden, bakın düzeltmenin bittiği yerden başladığı yere kadar çekiyorum. 3 ve 3,5 çizgisi arasında bir bölge olarak kendim için çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tam bunun ortasında işleme giriyorum. Stopunun arkası, riske karşı varlığı da 3 olarak ayarlayabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve bu kadar kolay işlemimiz sonuca varacaktı arkadaşlar. Daha sonra bakın ben tekrar grafiğe bakıyorum arkadaşlar. Bakın fiyatımız böyle bir dalga oluşturmuş ve daha sonra böyle bir düzeltme yapmış ve tekrar bu tepeyi kırmış. Bakın böyle bir dalga, düzeltme ve bunu kırmış. Gördüğünüz gibi bunun bu düzeltmesi bu dalganın yarısından daha az. Bu dalganın ortası neredeyse mesela burası oluyor. Gördüğünüz gibi bu düzeltme ortasından daha az. Onun için stratejim tekrar burada devreye giriyor arkadaşlar. Bakın bu düzeltmeye stratejimi uygulayacağım. Gann Box'ı alıyorum. Bu düzeltmenin bittiği yere koyuyorum. İkinci çizgiyi de bu düzeltmenin başladığı yere koyuyorum. Bu bölgeyi benim için veriyor arkadaşlar. Bakın tekrar fiyat gelmiş. Çok güzel bir şekilde bu bölgenin ortasında bizi işleme sokmuş. Stopumuz bu bölgenin arkası. Riske karşı varlığımızı da 3 olarak ayarlayabiliriz. Burada hatta 4'e kadar da gördüğünüz gibi gitmiş. Dostlarım gerçekten çok güçlü bir strateji. Mutlaka pratik yapmayı ve çalışmayı unutmayın. Gerçekten bu stratejileri başka yerde göremezsiniz. Ben bunları gerçekten kendim buluyorum, geliştiriyorum ve sizlere rahatça kullanmanız için sunuyorum. Lütfen siz de bunların kıymetini bilin. Eğer böyle stratejileri öğrenmek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Çünkü kanalımda bir sürü bu şekilde strateji var. Onlara bakıp izleyip ve faydalanarak marketten kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bir sürü eğitim de Telegram kanalımızda var. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Burada bir sürü eğitim, analiz falan sizlerle paylaşıyorum. Bakın Bitcoin grafikleri, BNB, bir sürü bilmeniz gereken şeyler burada var. Mutlaka aşağıdaki linke tıklayarak bu kanalda üye olun. Hatta burada sabitlediğim mesaja giderek kaldıraçlı işlemler paylaştığım Keskin Nişancılar kanalına veya Spot'ta alsat işlemleri paylaştığım Kripto Pump kanalına da katılabilirsiniz. Detayların hepsi burada yazıyor. Zaten işlemlerin sonuçlarını da Burada paylaşıyorum. Bakın, Keskin Nişancılar kanalındaki işlemlerimiz bu şekilde ve Kripto Pump kanalımızdaki işlemlerin sonuçları da bu şekilde. Bakın, bu mavi çizgiyi bölge olarak vermiştim. Gördüğünüz gibi fiyat buradan tam 10 kat olmuş. Rahatlıkla spotta da veya kaldıraçlı işlemlerde de paranızı katlayıp ve kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videomuza beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimlerini de açın. Bu şekilde stratejiler paylaştığımda hemen haberiniz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.